Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Uf, başım şişti bak, cidden oyun başım şişti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir daha küfür yok, sarı dolar yiyoruz arkadaşlar. Link vereceğim. Şu oyunun hilesi. Oyunun adı neydi lan? Unuttum. Easter Event World Defender, yani Dino Tower Defense. Arkadaşlar şey olana kadar zorlu gireceğim. Enter. Arkadaşlar o başlayana kadar indirmeyi göstereceğim. İlk önce script'i indirmeyi göstereceğim. Virüs programımızı kapatın. Defender. Arkadaşlar nerede bu lan? Heh. Yeni intro geliyor arkadaşlar. <laughs> Her videoda yeni bir intro. Arkadaşlar buradan reklamı geç yaparak hem bana kuruşuna destek olursunuz. Ne oluyor, tamam. Hem kuruşuna destek olursunuz hem de yararlı olduğu için like atarsınız artık. Burada 5 saniye bekleyip linki geçeceksiniz. Jitter click'i indirmek için şuradan onun da linkini veriyorum. Jitter click'in linkine. Buradan da reklamı geç yaparak buradan da reklamı geç yapacaksınız. Ve burada da 5 saniye bekleyip reklamı geçeceksiniz. Ve son olarak exploit. Exploit linkini de vereceğim. Hatta direkt kartta şurada çıkacak. Şu an mouse'u tuttuğum yerde çıkacak. Bilmiyorum orada mı çıkacak, herhalde orada çıkar. Bunu temizleyelim. Dino Tower hilesini böyle tutun burada. Arkadaşlar bakın. Onunla oyuna girdikten sonra hile aktif edin. Ah, clicker'ı açın. Auto clicker'ı şöyle şura bak. Ben göremiyorum, körüm. Şunun yanına şura yok, bunu böyle 80'e falan alın. Bu böyle kalsın, 120 yapın bunda. Üstteki 80, buradaki 120. Sonra alta basarak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Onu da demiş olayım. Oyun başladı mı lan? Neyse bir saniye. Ben daha hileyi açamadım. Inject et diyoruz. Et diyoruz. Tabi. Babacı. Inject et diyoruz.
Niye reset çekti lan bu? Neyse hile açacağım. Oğlum sen ne yaptın? Pezo. Şuradan hemen şunu aç. Abi gidiyorlar gidiyorlar. Ya mallarla oynanırsa. Ya bir de pingim var arkadaşlar. Giriyorlar şu an. Girecekler. Ben silahımı çekeceğim direkt. Çatışma çıkacak ama. Şimdi amına koyayım. Tövbe tövbe bak. Sakın yok. Öyle bir şey yapmadım kardeşim. Küfür yok. Çalıştıra basıyoruz. Bastık ya. E'ye basıyoruz arkadaşlar. Sonra programı açmıyoruz. Alta basıyoruz. Gördüğünüz gibi sınırsız. Ping olmasa şimdi ölmüşlerdi zaten. Kalmamışlardır. Nesilleri tükenmişti. Öl artık. 7 ceddine sıktım. Ama oğlum yapmayın. Bu kadarıyla başa gelemem. Ping varken olmaz. Koşmayın oraya, yasak. Ha ping varken olmaz olmaz. Abi silahımı güçlendiremedim. Ping var ping. Oha. Hemen E'yi bırak. Şunu hemen upgrade yap. E bas al. Tamam şimdi gelin. Nere beyler nere? Daha var mı? Oh my god. 20.000 istiyor diğer update. Evet Mehmet kardeşim bak beleşe win alacaksın. Yani değerim bil. Dararararara. A çıktı çıktı. Babi vuruyor vuruyor. Easy win. Ne oluyor lan?
Yavaş yavaş şöyle geçiyorum ki bunlar base'den çıkamasın direkt. Adam çıktı ya, mal mı nedir? Lan kaç tane girdi? Hatta Allah Allah gözümden kaçtı. Mal yeniden oyuna gelse de. Görse abisi neler yapıyor. Ha. Ha bu jitter click'i daha fazla açabilirsiniz. Ben malım. Daha fazla açıyordum normalde. Şimdi altı kapa E çıktı. Çıkradık. Tamam. Böyle bekleyin arkadaşlar, gidemezler. Kim kimi koparıyor artık. Aa, öldü direkt. Bir dakika hemen. Min onu. Oha, hayır. Şöyle al. Sen de şöyle al beyefendi. Tamam, ebesine sıkarız artık. Yok. Olmadı, bir dakika. Şunu şöyle alacağım. Şunu şöyle alacağım. Herhalde hızı geriye doğru atıyor Dela'ya. Gecikme maksimum delay. Aynen. Abi geriye doğru yapacak mısınız? Ne kadar geride? Yani şu an 50. Burası da 100 olsun. Şu an tarıyoruz arkadaşlar. Yani beleş win ya. Değil mi beyler? Siz de yormuyoruz sizi de. Tabii ki. Hadi çıkın. Çıkra göster bunlara. Çıkra göster. Arkadaşlar bu kostümler beleş alabilirsiniz. Beleş veriyor. Aa, arkamda kılıç vardı. Allah Allah. Neyse. Ama event bitmiştir ya. Bitmemiştir hatta. Siz yine de girin. Melih Reis çekmiştir herhalde. Ya da İngilizlerin kanalına bakarak bulabilirsiniz. Şunu da öldüreyim. Video kaç dakika olmuş arkadaşlar? 9-10 dakika olmuş. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Böyle hileydi. İndirip oynayabilirsiniz. Oyun linki de açıklamada. Her şey açıklamada arkadaşlar. Hoşça kalın.